Ne garip bir gezegende yaşıyoruz değil mi? Bir yanda iyiliklerin, öte yanda ise kötülüklerin kol gezdiği bir dünyamız var. Kötülüklerin en büyük kaynağı insan aslında. Savaşlar çıkaran ve doğanın dengesini bozan insanlardan başka bir canlı değil. Bugüne kadar ortalama olarak 109 milyar insanın yaşadığı tahmin ediliyor dünya üzerinde. Şu an ise neredeyse 7,5 milyar insanla aynı gezegeni paylaşıyoruz. Ne insanlar gelip geçti bu toprakların üzerinden. Beethoven'lar, Saddam Hüseyin'ler, Kaddafi'ler, Picasso'lar, Da Vinci'ler ve daha niceleri. Onlar şu an ölümden sonraki hayatı yaşıyorlar. Ömürlerini tamamladıktan sonra hepsi asıl evlerine doğru bir yolculuğa çıktılar. Hiçbirisi geri dönüp öteki tarafta ne olduğunu ve neler gördüğünü anlatamadı bizlere. Çünkü ölüm tek yöne doğru kesilmiş bir uçak bileti gibiydi biz insanlar için. Bizlere de böyle olacak. Öldükten sonra ruhumuz Tanrı'nın yanına doğru bir daha buraya geri gelmemek üzere uçup gidecek. Bugüne kadar nefes alan ve canı olan her insan için bu böyle oldu çünkü. Geri dönen yok. Bir kişi dışında. İsa Mesih. İsa Mesih bizim günahlarımız için çarmıh üzerinde acı çekip "Baba, ruhumu ellerine teslim ediyorum" diyerek ölüler diyarına doğru bir yolculuğa çıktı. Fakat o hiç kimsenin yapamadığını yaptı. Öldükten 3 gün sonra ölümü yendi ve dirildi. Hiçbir mezar ve hiçbir taş onu tutamadı. Kimi insanlar ben gözümle böyle bir şey görmedim. Ben gözümle görmediğime inanmam. Kaç bin yıl önce yaşandığı iddia edilen bir hikaye alt tarafı diyebilir. Onları suçlamayın sakın. Thomas bile gördüğü için iman etmemiş miydi? İsa ona ne demişti? Beni gördüğün için mi iman ettin? Görmeden iman edenlere ne mutlu. Bu yüzden bugün biz Hristiyanlar olarak şundan eminiz ki bedenlerimiz ölse bile ruhlarımız her daim diri kalacak. Çünkü biz bu vaadi ölümü bile yenen Rabbimizden aldık. Bu vaat Hristiyanlığın en temel noktalarındandır. Pavlus'un da dediği gibi Mesih dirilmemişse bildirimiz de imanınız da boştur. Maalesef koronavirüs pandemisinden ötürü bu sene diriliş bayramını herkes evinde geçirecek olsa da bu dirilişin getirdiği müjdeyi ne bir virüs ne dünyadaki herhangi bir hastalık, hatta ölüm bile asla gölgeleyemeyecek. Çünkü diriliş kudrettir, diriliş berekettir, diriliş umuttur.
Çünkü diriliş en büyük lütuftur. Hepinizin diriliş bayramı kutlu olsun ve dirilişin getirdiği bereket hepinizin üzerine olsun. Bu bereketten asla umudunuzu kesmeyin. Unutmayın, İsa dirildikten sonra öğrencilerine gözüktüğünde söylediği ilk sözü şu oldu. Size esenlik olsun. Mutlu bayramlar, hoşça kalın.